Maçında güçlü rakibi Trabzonspor'la Adapazarı'nda karşılaşıyor. Kullanıyor. Karşılaşmanın ilk dakikalarında bu pozisyonda atış kullanılıyor ve top direkten dönüyor. Galatasaray kalesinde bir başka tehlikeyi de Ahmet kullanıyor. Boşta kalıyor top. Arif şut durumda, şut ve Galatasaraylılar bu pozisyondan yararlanamıyor. İskender topla buluşuyor, vuruyor ve takımının 44. dakikada golünü kaydediyor. Gol İskender'den. Trabzonspor 1, Galatasaray 0. İkinci yarısından görüntüler seyrediyorsunuz. Cüneyt ve bu pozisyonda da kaleci Şenol, Trabzonspor'un tecrübeli kalecisi Şenol başarılı. İskender tekrar topu Serdar alıyor, şut ve top üstten dışarı gidiyor. Bu atağın sonunda İskender'le Küçük Hasan uygun durumda ama bir türlü vuramıyor ve Trabzonsporlar bu pozisyondan sonuç alamıyorlar. Karşılaşmanın son dakikaları, Adnan'ın vuruşu top yandan dışarı gidiyor ve karşılaşmanın hakemi Sadık Deda maçı bitiriyor.